Merhabalar, videoya geçmeden önce hemen şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoya şu an tıklayan kişilerin hani yirmi saniye içinde videoyu kapatıyor. Kapatacaksan like atıp kapatabilirsin yani. İlla zorla seni burada tutamam sevmiyorsan videoyu. Her neyse, şimdi biz gerçek videomuza geçelim. Kuşlar herkese merhabalar. Şu an ezana yaklaşık bir yirmi dakika falan var. Ondan dolayı elimi yani hızlı olmaya çalışacağım. Gene pekmez su var çünkü neden bu sefer var? Çok fazla ölenler var. Muhtemelen mevsim değişiyor ya şu an. Mesela ben Bursa'da, Bursa'da oturuyorum şu an. Bir gün çok soğuk, bir gün çok sıcak, ondan dolayı. Civcivleri de bu arada oraya koydum da kümese yerleştirdim onları. Hatta tavukları karıştırdım da kafası kanadı birisinin. Ondan dolayı geri aldım onları oraya. Ama şuraya bir geçelim. Suyu açtık. Su taşmıyor değil mi oraya? Eyvah, taşıyor. Biraz hızlı olalım. Su ziyan olmadan. Suyu da açmaya aslında pek gerek yokmuş. Şunun azıcık toz vardı, tamam. Biz bunu yanlış bir şey değil mi? Çok yanlış yapmışız. Şimdi onu pekmezi buraya dökelim, pekmez suyu da. Ben neden böyle bir hata yaptım ya? Acele işi şeytan karşı karıştı. Ayağımı ıslattım, hayır. Ben bunu o zaman bu burada kalsın. Biz hemen koşarak şu suyu kapatalım da eğimli durmasın bu ya. Tamam. Suyu çok ziyan etmeden hemen hızlıca bir suyu kapatalım. Fındığa da bir selam verelim. Suyu da fazla açmışız. Normalde ben o kadar fazla açmıyorum. Hani kümeslere gidiyor mu ya? Pekmez suyu var mı? Tamam, orada kalmış o. Şunları da biraz yok ya, gerçi ona gerek yok da gene azıcık dökelim hazır. Elimizde pekmez var. Onları bu sefer şuradakileri şuraya bir yerleştirmeye çalışacağım da şimdi değil tabii ki de. Birkaç gün sonra. Yani yarın olur muhtemelen. Birkaç gün sonra deneyeyim de. Deneyeceğim yani. Ama şu aşağıdan kaçıyorlardı hep. Bu arada iki dakika ben bir şunu açmayı beceremedim tek elle. Heh, açıldı. Açamıyorum. Ben bunu nasıl yapacağım? İki dakika şuraya koyayım telefonu. Hemen.
Tamam, açtık bunu. Azıcık şöyle bir atalım. Çok da azıcık da şeyleri de kalsın. Tamam. Bu kadar yeter o dört tane şey. Biraz şu kapağı az önce çok güzel bir pas attı bize. Tavuk. Futbolcu tavuk. Brezilya değil, Türkiye. Her neyse, bunları hemen biz yemimizi de atalım. Şu an ben bir tavuğa bastım sandım da birbirlerine didiklemişler. Ayağına bastım sandım. Şurada yumurta var mı? Hemen bir kontrol. Yok, tamam. Bugün aldım zaten, bir tane vardı. Dün de iki tane vardı. Kamera kapalı değil. Tamam, kapalı değilmiş. Burada bugün aldığımız, burada da dün ve ondan önceki gün de galiba burada. Her gün bir, bir, bir çıkıyor işte. bir, bir, iki, sıfır. O öyle gidiyor. Eyvah, yemleri de döktük. Tek elle işte bu yüzden ben videoyu haftada bir atıyorum. Normalde bana kam- kaskım olsa, kaskıma da kamera takabilsem sıkıntı olacak. Şöyle yapabiliyoruz mu? Arkadaşlar iki dakika duraklatıyorum, geliyorum hemen. Bacağımı karınca ısırdıktan sonra devam ediyoruz. Kafayı şuraya vurmayalım. Daha şunu şuraya dökelim biz direkt. Ya da sizin için de şu an düşünüyorum. Sizin için bir sıkıcı olmasın diye ben kaydı duraklatıyorum. Ben bunların yem ihtiyacımı gideriyorum. Hemen geliyorum. Bu arada kesinlikle fındık ya da zorluktan dolayı duraklatmıyorum ha. Sadece sizi düşündüğüm için. Yani neden duraklatayım ki kendim zorlandığım için. Her neyse, o zaman